Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft şans blokları oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs>
<laughs>
O nasıl bir hoş bulduk demek ya?
Ne haber abi, ne yapıyorsun?
İyidir kardeş, senden ne haber?
Nasılsın ya, takılıyoruz işte.
Ya bırak bu işleri ya. O ayaklarındakileri çıkar bak.
Hadi hadi. Ne varmış? Aa, bunları ben bir çıkarayım.
Onlar... <laughs> Terbiyesiz Cem.
Abi bugün ne yapacağız?
Abi bugün eski usul Lucky Block oynayacağız. Eski usul diyorum ancak güncellenmiş arkadaşlar bu bloklar ve içerisinden çok daha taklı şeyler çıkıyor ve Cem'le birlikte eskiden olduğu gibi yaklaşık bir yıl önce seninle kapışmıştık Cem.
Aynen ya abi, aynı mod biliyor musun? Aynı plugin.
Aynı plugin ama değiştirilmiş, yani güncellenmiş versiyonu.
Aynen şeyi güncellendi, yeni şeyler eklendi. Baya fena şeyler var.
Aynen arkadaşlar, beğenirseniz Cem'le birlikte bu şekilde bir kapışma olayına gireceğiz ilerleyen zamanlarda ama bakalım bu bölümde kim kazanacak hep birlikte göreceğiz taklitçiler. Cem hazır mısın kardeş?
Hazırım abi. Hadi.
üç, iki, bir takla. Hop lan oğlum T N T'ler çıktı. Kaçıyorum.
Bana kaktüs çıktı. Bana bir şey çıkmadı.
Ya bırak Allah. Oha, krater açıldı lan buraya.
Aynen. Burada devam edelim gel.
Aynen <laughs> devam edelim hadi bakalım. Hop. Niş. Oha lan şşt, cücük zombi.
Aa, aa ölmüyor zombi ya.
Cücük zombi çıktı. Cücük zombi. Cücük zombi. Lan oğlum. Ah lan ah öldürdü beni.
Abi c- Oha. Sen nerede spawn oldun? Yakın mı abi?
Cem bir sıfır mı abi? Aynen yakında abi.
bir sıfır ben önleyim.
Ya Allah cezanı vermesin ya oğlum.
Abi yalnız senin zombiye ben de öleceğim ha.
Abi sen ölürsen sayılmaz ya.
Yok sayılmıyor da yani.
Ya sonuçta benim kutudan çıktı o.
Ölmek istemiyorum.
Abi şu terbiyesize bir tane çaksana. Oha sıkıştı oraya. Tamam güzel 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 güzel. Şşt.
Abi sıkıştı da geliyor işte, al ya.
Ya terbiyesiz.
Tam bir bela yemin ediyorum, bu ölmüyor arkadaşlar.
Abi Bob the Zombie. <laughs> Yalnız öküz gibi tek atıyorsun ya zombi. Ne biçim zombisin sen? Şşt, gel lan buraya. Şşt, terbiyesiz.
Sen neredesin abi? Dur ben kayboldum ha.
Terbiyesiz. Gel buraya gel gel gel. Gel gel. Alacaksın buraya. Şşt, lan oğlum bir dakika. Şşt, bak şekil yapma onu. Bana şekil.
Abi buna buna bir şekil yapalım.
Oh!
<laughs> Sen de gittin. Bana geliyor yine.
Abi ne yapıyor lan bu? İki tek atıyor lan bu herif.
Abi tek atıyor da bu öküz gibi vuruyor ya. Bu böyle değildi bak.
Aynen Bob the Zombie. Onu sen bir uçursana canım. <laughs> Terbiyesiz.
<laughs> Yine öleceğim bak şimdi.
Terbiyesiz. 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 Oğlum bir dakika dur. Dur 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 dur. Oha öküz gibi vuruyorsun.
Of.
Öküz gibi vuruyorsun lan. Öküz gibi vuruyorsun. Çekil şuradan. Al abi şunu indir.
Abi ona ne yapsak ya? Bir şekil yapalım ona.
Abi onu uçursan bence. Dur. Lan oğlum yeter.
Abi nasıl nasıl uçurayım ben bunu?
Yeter. Dur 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 dur. Tamam oğlum bir kere öldürdün yeter ya.
Ha bak bana gelecek şimdi.
Abi sana gelecek. Yalnız var ya ikimize de tek atıyor ha.
Velet. Velet zombi.
<laughs> Psikopat ya.
Şşt, lan. Oğlum dur bir dakika.
Ya ben niye vuramıyorum? Bir de vurulmuyor buna ya.
Aynen, bir de vurulmuyor. Öyle bir sıkıntısı var onun. Şşt, Cem ne iş? İndirecek oğlum seni o.
Abi <laughs> yarım kalp canım kaldı.
<laughs> Şşt, lan.
Bak geliyor bir de, nasıl geliyor ya.
Lan. Şekil yapma oğlum. Gel buraya. Gel buraya.
Of ya.
Gel buraya. Gel buraya. Lan. Niye vurulmuyor oğlum sana?
Abi artık.
Abi geberttim ya ama üstündekini alırım.
Öldü mü?
Öldü ya nihayet.
Of be. İkinci de daha oldu. Seninkinden çıktı bir de.
Arkadaşlar. Aynen görüyorsunuz değil mi? Yani bayağı güncellenmiş ve takla modlarla dolu bir Lucky Block.
Sen neredesin abi?
Abi ben kraterin ortasındayım. Hadi gel açalım.
Peki krater nerede?
Nereye gittin oğlum sen?
Gel gel burada.
Gel gel oradayım. <laughs> Koy, koyunla ne yapıyorsun oğlum orada?
<laughs> Ne bileyim abi.
<laughs> Abi hadi bakalım. üç, iki, bir takla.
Hadi aç. Ha bir şey çıkmadı, güzel.
Oo.
Aç.
Cam ve kum. Abi aç. Oh. Oh.
Hoppa.
Ender abiler. Ender abiler. Lan oğlum T N T var.
T N T'leri ölsün hepsi, süper.
Oo. Yalnız biz dibe doğru iniyoruz. Niş.
Abi Ender benden mi çıktı?
Lan Ender abi. Ender abi. Ender abi. Abi taklaya gideceksin. Taklaya gideceksin. Abi yapıştırdım.
Öldüm abi.
Öldün mü?
Öldüm.
E senden ne çıktı abi?
Benden Ender çıkmıştı.
E benden o zaman şeyler çıktı değil mi?
Aynen, T N T'ler senden çıktı.
Öldüysen bir bir oğlum. bir bir.
Aynen bir bir.
Şu an bir bir arkadaşlar. Oğlum şşt, lan terbiyesizlik yapma bana. Aa, Ender gözü var burada. Ender abi.
Ne yapsak abi? Dur dur. Bitti değil mi? Tamam, açalım yenisini.
Aynen bir dakika abi. Şunu bir yiyeyim ben. Şunu bir yiyeyim.
Şu an bir bir.
Evet şu an bir biriz arkadaşlar. Oğlum gitsene lan. Terbiyesiz. <laughs> Çok komik oldu ya. Hadi bakalım gel bakalım Cem. üç, iki, bir takla.
Yardım. Of.
Oo, T N T, T N T, T N T, T N T kaç.
Abi açabildin mi sen?
Oha. Açtım abi. Yalnız biz iyice aşağı iniyoruz.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Yine abi sen değil.
Aynen. Dur bakayım.
Sen açabilmiş miydin?
Açtım açtım işte T N T çıktı.
Ha. Yok, o benden çıktı.
Açtım ben ya. Ne çıktı? Aha! Aha! Çabuk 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 kurtulacağım.
Bak bak bak, benden öğrendi bu.
Ah! Öldüm ya.
<laughs> Yapamadı.
<laughs> Taklaya geldim. iki bir. Arkadaşlar kazanmamız lazım.
iki bir öndeyim arkadaşlar. iki bir.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan Can.
Gel gel şurada yapalım. İnmeyelim o kadar.
Tamam. Bence inelim abi.
İnelim mi?
Bence inelim anasını satayım.
Abi inelim hadi bakalım.
Gel bakalım hadi burada başladık böyle bitirelim. Hop.
<laughs>
üç, iki, bir takla açtım. Bu ne ya?
Abi şey değil, iksir çıktı bana.
Senden sana iksir mi çıktı? Tamam.
Aynen. Aç abi.
üç, iki, bir takla. Aa, lan, lan, lan.
Aha yine Bob'tu zombi. Allah kahretsin.
Bob. Hem de büyü geldi bu sefer. Büyü geldi.
Bu daha mı kolay olur?
Büyü geldi. Ya bu ne bileyim ötekinden aynen. Lan bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Terbiyesiz.
Abi hadi öldür öldür öldür.
Evet lan oğlum.
Ölür mü ölür hadi.
Şşt. Oğlum bak öküz gibi vurma. Oğlum bak.
Aslında yukarı çıkarsak şey olur abi. Bu burada kalır bak.
Gelebilir mi bize? Gelemez değil mi?
Yok canım, nasıl gelecek?
Aynen gelemez. Tamam abi hadi çıkalım.
Üstünde blok var mı senin?
Var gel.
Ha bak çıkarız buradan sonra.
Aynen aynen gel abi. Hadi burada açalım Cem.
Nerede abi? Tamam aç orada.
Burada. Aynen açıyorum arkadaşlar. Oo! Bu ne lan?
Of.
Bu ne?
Kaç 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 kaç, bana patlayacak her şey.
Oha! Abi.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Lan oğlum kafa kafa dönüyor. Kafa dönüyor. Abi taklaya gelecek. Dur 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 dur. Oğlum şşt, alo. Oğlum dünyayı bir tuhaf görüyorum.
A <laughs> Aynen çok kötü ya.
Arkadaşlar berbat. Sana da mı aynısı çıktı?
Yok bana güzel şey çıktı. Abi sende kaç lucky block var şu an?
Abi otuz bir.
Bende tamam, sen de koy abi.
Tamam.
Aç.
Açıyorum. Oha lan, oha lan aynısı çıktı.
Of lan. Ay ben şansıma.
Ya aynısı çıktı. Aynısı çıktı. Lan abi taklaya geldim.
Abi adam öldü.
üç bir mi? Ben açamadım benimkini ama ya.
Açamadım mı?
Aynen orada mıydı? Patladı mı o?
Abi ben daha ölmedim de dur.
Ha benimki orada. Tamam tamam.
Blok orada mı senin?
Aynen burada ben o hakkımı bir kullanayım en azından.
Aç abi onu.
Senin şeyle öldüm ya.
Aynen aynen benim şey oldu. Sana ne çıktı?
Hop hop.
Cadılar mı?
Aynen cadılar çıktı. Şşt, taklaya geleceksin.
İyi ben öndeyim hala ya. Güzel.
Lan oğlum şşt, alo.
Abi deli deli sesler geliyor bana, delireceğim.
Aynen ya. Çok arkadaşlar şu an ortalığı mahvettik, gördünüz mü?
<laughs> Burası bir de benim server.
<laughs> Aynen. Cem'in Survival serisinden. üç iki bir tak.
Aç abi.
Oo kafalık buldum, çok güzel.
Lan lan lan. Ah.
Tamam şunu alırım abi. Harikayız.
Abi.
Taklaya geldin. iki iki.
iki iki mi oldu şu an?
Aynen.
Dur geleyim abi oraya.
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Ya orayı rezil ettik yalnız.
Hoppa.
Ben nasıl düzelteceğim bunları?
<laughs> Düzeltirsin Cem. Bir ara girersin abi.
Bunları şunu atalım abi. Aşağı at bunu, aşağı at.
Aynen. Hop taklaya geleceksin.
Lan ben düştüm.
Tamam. Bir daha. Hadi bakalım.
Açıyor muyuz?
Gel gel açıyoruz abi.
Sen aç abi, orada aç, ben burada açayım.
üç, iki, bir takla. Oha lan ya başlayacağım ha.
Ulan yine zombi çıktı ya.
Neyse aşağı atacağım ben bunu ya. Lan öteki geldi, öteki geldi, öteki geldi, öteki geldi.
Aç abi, hızlı hızlı yenisini aç.
Lan oğlum kaçacağım, bir dakika dur.
Kaç aç bir tane abi.
Ölmemem lazım. Dur bakayım bir.
Kaç aç.
Aç aç. Aç aç oynuyoruz arkadaşlar. Açıyorum.
Oyunun adı aç aç.
Açtım. Abi boptu zombi ya.
Ben... Oha ciddi misin? Bana sandık çıktı, ben kaçıyorum.
Vallahi ya. Oğlum kaçıyorum ben, dur.
Sendeki de ne şans acaba ya.
Ya başlarım boptu zombisine ya. Dur bakayım.
Gel aç abi, hızlı hızlı açalım.
Oha! Slime, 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 slime.
Daha bitti. Abi sandık çıktı, patladım ya.
Slime. Aha patlayan sandık mı çıktı? Öldün mü?
Aynen öldüm öldüm.
Abi o zaman.
üç iki öndesin, tamam.
Aynen üç iki öndeyim arkadaşlar.
Yalnız bu zombilere ölürsen.
Aa evet üç tane. Üçü de benim eserim. Üçü de benim eserim. Üçü de...
Neyse say- gerçi sana da zombi.
Sayılır abi, sayılır. Benden çıkmıştı bunlar.
Aynen aynen, üç üç. Gel.
üç üç oldu arkadaşlar.
Çü çü çü.
<laughs> üç üç oldu.
Çü çü oldu. Abi hadi burada devam. Aç aç.
Neredesin sen? Ha tamam.
Aç.
Hop. Ver gazı. Oha. Cem.
<laughs> Geberip gidecek o.
Cem. Kurtar beni Cem.
Abi bir şey yapamam mı?
Taklaya geleceğim.
Dur dur bekle bir şöyle bir camı kırayım.
Ee, ne işime yarayacak o benim? Ah!
<laughs>
Lan camı kırdı, şey koydu oraya. Lan ölüyorum. Ölüyorum oğlum.
Bu arada şey, kova falan olsaymış kurtarırdım ben seni.
Ölüyorum. Lan oğlum. Abi taklaya geldim.
Abi öldün mü?
Taklaya geldim arkadaşlar. Aynen.
Şu an öldüm de şu zombiler büyük sıkıntı. Hemen koy aç abi şuraya.
dört üç öndesin. dört üç öndesin.
dört üç öndeyim.
<laughs> Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Lan.
Oha. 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 Lan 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 bir dakika dur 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 da.
Yalnız hayatta kaldım abi.
Oha. Abi kafa göz dönüyor şu an.
Aç abi bir tane.
Neredeyim? Neredeyim ben?
<laughs> Dur geliyorum yanına geliyorum.
Ne yapıyorsunuz bana? Ne yapıyorsunuz bana? <laughs> Terbiyesiz zombiler. Aa!
Abi sen iyice aşağı gittin ya.
Abi burası neresi?
Mağara buldun oraya <laughs> girdin.
Oha! Oğlum göremiyorum ki hiçbir şey.
Dur şurada açalım abi şurada.
Aa, Rob the Zombie öldü. Oğlum dibimde ne açıyorsun, burnumun dibinde?
Üstüne zıpla öyle aç abi aynı anda.
Tamam bir dakika.
Üstüne çıkalım orada açalım hadi.
Tamam.
Açtım ben.
Abi açıyorum.
Bir şey çıkmadı.
Oha. Bu ne lan?
Creeper çıktı.
Aa! Creeper çıktı. Aa, taklaya geleceğim.
Öldüm ya.
Abi çok... Lan! Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar şu an hiçbir tarafı... beş dört mü?
Aynen beş dört galiba.
Ee, dört üçtü. dört, e, dört üçtü.
<laughs>
Tabii dört dört olduk. Tabii tabii dört dört olduk.
Aynen.
Şimdi beş dört oldu ben de ölünce.
Ben ilerideyim değil mi?
Sen ileridesin abi bir tık.
Abi hadi daha hızlı çok var. Hızlı hızlı açalım hadi.
Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar. Bam!
Lan bak bundan çıktı, ben buradan kurtulurum.
Aa çok güzel.
Ben buradan kurtulurum.
Kurtulamayacaksın. Kurtulamayacaksın Cem. Taklaya geldi.
Ah be son anda.
beş beş. beş beş. Yani şu an doğru mu sayıyoruz bilmiyorum oğlum.
Ya olsun abi.
Neyse arkadaşlar sayıyorlardır.
Ama
Oo, T N T. T N T.
Ha, öyle kaçarsın tabii. Hadi aç abi bir tane daha aç.
Aynen. Tamam, sende kaç tane kaldı?
Bende şu an yirmi bir tane var.
Bende de yirmi tane var. Onu senin açman lazım. Aç.
Tamam bir şey çıkmadı.
Tamam. Aynı anda açıyoruz abi.
Aç abi.
Hoppa!
Allah belanı vermesin.
Rob Zombie.
Aç abi aç.
Rob Zombie çıktı sana.
Uzaklaş aç. Uğraşmayalım hiç.
Lucky Potion. Aa bir dakika. Lucky Potion'ı içeceğim ben. Bir saniye.
Abi ne uğraştırıyorsun şimdi onu içeceğim ya.
Ya.
<laughs> Lucky Potion'um var oğlum. Potion.
Abi benim şey orada kaldı yalnız.
Oo, bayağı hızlı gidiyorum ha. Çekil, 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 çekil.
Abi hadi hadi aç bir tane daha.
Dur, dur. Taklaya gireceksin. Oğlum şşt, taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Tamam, açıyorum abi.
Bu ölmez abi.
Tamam, açtım cam. Bu ne lan?
Dur ben de açıyorum. Lan açamıyorum. Ha açtım, bir şey çıkmadı zaten.
Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Taklaya. Oğlum şşt. Lan oğlum geber ya. Ya geber ya.
Abi ölmez ölmez, hiç uğraşma, boş ver ya.
Tamam. Abi bir tane daha açtım.
Dur ben de açıyorum.
Açıyorum.
Hop potion çıktı.
Tamam, çok iyi. Yalnız bu potion bayağı güzelmiş ya. Hoppa.
Ulan bende yok öyle bir şey.
Hızlanıyor baksana, hızlı gidiyorum ben. Cem gel.
Hadi gel abi aç aç. Bir tane daha aç.
Tamam. Gömüyorum. Oha. Oha.
Ulan Enderman çıktı bir sürü.
Oha. Aa! Aa! Oğlum.
Umarım ölürsün.
Adama bak ya. <laughs> Adamın laflara bak ya. Dur, zıpla. Cem böyle açacağım bunu.
Abi dur, neredesin? Ben seni kaybettim.
Ben hiç göremiyorum hiçbir şey abi.
Neredesin?
Hiçbir şey göremiyorum ki. <laughs> Neredesin?
Dur dur tamam aç abi bir tane, ben de açıyorum.
Neredesin benim için çok anlamsız bir soru.
Abi bir tane aç, ben de açıyorum hadi.
Açtım, açtım. Kaktüs çıktı.
Ulan ben açamıyorum, öleceğim abi dur.
Dur. Oğlum kazanacağım ben. Ben kazanacağım arkadaşlar.
Abi ben de açtım, dur dur neredesin, seni bulmam lazım.
Tamam. Oğlum ne iş lan? Göz işareti var.
Aç bir tane de aç, ben de açıyorum.
Tamam arkadaşlar, gömüyoruz.
Abi öldüm, kesin öldüm şu an, kesin öldüm.
Oo, kaktüs. Kaktüs çıktı.
Sen burayı görmen lazım.
Neredesin abi sen? Bir göreyim seni.
Abi göremezsin, ben de göremiyorum hiçbir şey.
Dur bakayım ya.
Şu an her yer karanlık ve dönüyor.
Bu ne lan? Oğlum tipe bak şunun. Oha. Tuhaf zombi var.
Abi ölüyorum ya.
Lan! Nereye düştüm? Nereye düştüm? Allah cezanı vermesin. Oğlum vurmayın sakın.
Abi ölüyorum abi.
Öl abi.
Öl abi. Ah öldüm.
<laughs> Öl abi. altı altı.
Şu an kaç tane var üstünde?
on dört.
Tamam abi aç bir tane hemen.
Tamam, açıyorum ve taş çıktı.
Bana da. Bir tane daha aç abi.
Tamam. Hoppa. Oha.
Oha o gaz çıktı.
Guardian. Guardian.
Abi gaz çıktı.
Gardiyanlar çıktı. Gaz mı çıktı?
Aynen.
Oha.
Öldürdüm ama tamam.
Lan.
Abi dur seni bulayım ya, neredesin?
Oğlum öleceğim ben. Oha, öküz gibi gardiyanlar var. Oha. Taklaya gideceksin.
Ben yatakların oradayım. Ölürsem buluşuruz.
Ölürsem ama dur bakayım. Taklaya gideceksin. Oğlum su olmadan siz nasıl yaşıyorsunuz ya? Ha? Nasıl yaşıyorsun lan sen? Nasıl yaşıyorsun lan sen? Terbiyesiz. Nasıl yaşıyorsun lan sen?
Öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun.
Abi neredesin şu an?
Öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsunuz. Abi şeylerle, gardiyanlarla kapışıyorum.
Ben çevreye bakıyorum da hiç...
Lan öleceğim.
Aa, öldün zaten.
Öldüm.
Dur yatakların oraya gidiyorum.
Ya öldüm ya.
Bekle abi.
Tamam.
Bekle bekle. Etraf biraz sakinleşti ya şu an.
E, çok <laughs> sakin evet.
<laughs>
<laughs> O kadar sakin ki.
Abi hemen yan yana açalım hadi.
Tamam. Gömüyorum. Kaç tane kaldı?
Bende on bir tane var.
Ah! Ah! Ah!
Ha, kurtulamayacağım.
Çabuk! Çık! Çık! Lan evet, kurtulmayı başardım arkadaşlar. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Son kalbim.
Kurtuldu ya, kurtuldu.
Evet, kurtuldum Cem.
Şu an kaç kaç?
altı altı olması lazım, bilmiyorum.
<laughs> Bir yanlış saydık da neyse.
Veya yedi altı. Biz sayıları falan unuttuk arkadaşlar. Ne olursunuz siz sayın. Aa, ooo.
Buraya atlasın abi. <laughs> Arkasından zombi geldi. <laughs> İtti ya. Adamdaki şanssızlığa bak. Her delik açıldığında atlıyor adam ya.
Allah ya Allah cezanı vermesin ya. Yalnız o delik bayağı dünyayı falan delip geçiyor lan.
Aynen aynen, o efsane.
Abi on tane kaldı. Hadi bakalım.
Hadi aç abi.
Açtım. Oo. Ok.
Şu an üstünde kaç tane var söyle.
dokuz.
Tamam, bende de dokuz tane var.
Abi terbiyesizlik yapma lan.
Hadi devam.
Abi devam. Bam. Güzel. Aa, kuyu çıktı.
Drop the coin to the pit.
Drop the coin to the pit ne oğlum ya?
Coin deyince para mara mı verdi acaba?
Olabilir abi.
Buraya bir şey atınca bir şey oluyor bence ya.
Oo. Abi Lucky Potion.
Bir dakika.
Lucky Potion. Güzel. Hadi açacağım. Oha.
Aha.
Oha. Oha.
Aa, öldük.
Oha. Oha. Aa evet.
Abi, abi.
Lan nasıl kurtuldun ondan?
Abi gözünü seveyim.
Ya nasıl kurtuldun Cem ya?
Hack var.
Nasıl kurtuldun? Hack var, lag var. Terbiyesizlik yapma sen de lan. Terbiyesizlik yapma.
Abi bence var ya, onunla hiç uğraşmasan.
Terbiyesiz.
Gel biz keyfimize bakalım.
Aynen ya. Yürü şöyle abi, devam. Zaten beni yakalayamaz o. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Aç abi bir tane orada.
yedi tane var.
Ben burada açıyorum hadi.
Tamam, ben de açtım.
Şu an altı tane var üstünde.
Evet. Tamam, ben de de aç abi. Oo. Güzel. Evet arkadaşlar, Cem kurtulabilecek mi göreceğiz. Ya kurtuldu adam ya.
Kurtuldum abi, kurtuldum.
Abi tamam. Kaç. Ya bıktım şunları öldürmekten ya.
Aç. Bunu kaldırsınlar oyundan.
Açıyorum. Aynen. Kaldırın bunu oyuna. Oha! Oha, zombi ordusu.
Oha! Kaç tane var?
Bu ne lan?
Ay, yok oluyor falan arada.
Oğlum.
Ne oluyor ya?
Dev zombi ordusu lan. Dur lan, çekil şuradan.
Aynen.
Çekil şuradan.
Oha, olaya bak.
Oha! Dev zombi ordusu arkadaşlar.
Hop. Vurmayın.
Abi dört tane var şu an.
Vurmayın. Vurmayın. Oha. Öküz gibisiniz. Oğlum dev zombi ordusu harbi. Aa, taklaya geldim.
Neyse o sayılmıyor zaten. Şu an bende dört tane kaldı.
Aynen. Bende de kaldı.
<laughs>
Ya gene aynı yere düştüm ya.
Ya rezillik, yemin ediyorum kapatıyorum ben burayı ya.
Vallahi rezillik ya. Aynı çukura nasıl düşerim ya?
<laughs>
Defalarca, defalarca aynı çukura düşüyorum Cem. Hadi bir daha.
Açıyor muyuz?
Açıyoruz ve hop lan creeper'lar. Of.
Ahan da.
Sen şöyle bir aşağı in. Taklaya geleceksin.
Sen öldün mü? Yok.
Son üç tane. Ölmedim abi.
Açıyoruz abi, açıyorum, ben de açıyorum.
Tamam abi yapıştı. Oha lan oğlum senin şeyler benim, benim bir dakika lan.
Ulan. Ulan bana olacak.
Oha bana oluyor oğlum olan.
<laughs>
Onlar senin de.
Aynen benim de ama.
Hop. Rob zombi dur. Rob zombi dur. Lan oğlum.
Vallahi ben Golden Apple'ımı yiyorum ya.
Abi öleceğim.
Abi son bir tane var benim elimde.
Senin şeyler öldürdü ama. Ya benim zombi öldürdü en son. Son bir tanem var.
Son bir tane kaldı Lucky Block.
Bende dur iki tane var lan.
Dur sen aç o zaman.
Oo. Yalnız yine arkadaşlar bayağı şey oğlum zombi falan yok değil mi arkamda? Tamam güzel. Abi açıyor muyuz?
Sen bir tane aç abi.
Tamam ben açtım bir tane. Son açıyoruz.
Dur yanına geliyorum, öyle açıyoruz.
Tamam hadi bakalım. Yatağın oradayım ben. Aynen.
Aç abi.
üç, iki, bir.
Kılıç çıktı.
Takla.
Sana da taş çıktı. Güzel.
Vay be. Cem sence kim kazandı?
Çıpa.
Hiç sayamadım ha.
Abi bence ben kazandım.
<laughs> Bence ben. Bence Cem.
Bence Cem.
<laughs> Evet arkadaşlar yorumlarda belirtin.
Yalnız yoruldum ya.
Aynen bayağı yorulduk arkadaşlar. Yani. Oh Cem. Çok takla bir Lucky Block'muş bu ya.
Abi şimdi
Yalnız yeni güncellemeyle güzel şeyler gelmiş.
aynen şimdi abi şu temizleme olayını sana bırakıyorum. Bu server'ı bir, bir güzel temizleyiver abi.
Yok abi ben temizleyemem. Gözünü seveyim ya.
Benim işim var.
<laughs> Ya benim işim var. Aa bir dakika biri beni arıyor Cem. Hadi görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar bu arada Cem'le de çok taklı bir Lucky Block videosu çekmiştik. Ona da sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. O da çok güzel olmuştu arkadaşlar. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Hatta Garbarius'a abone olmadıysanız mutlaka abone olun arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.